Adam gel ondan sonra. Ondan sonra hemen iyice çalıyor Ahmet. Bir örttürüyor Ahmet. Klarnet gibi çalıyor vallahi.
Nerede?
Ladin Kutlu'da. Ondan sonra o zaman o zamanın parasıyla da yani düğünü iki yüz liradan yukarı çalma şansımız hiç yok. En kabadayı Ahmet çalıyor iki yüze, biz yüz elliye çalıyor.
Davulcu sensin.
Ondan davulcu benim. Ahmet abi üç yüz elli liraya pazarlık yaptım. Buradayken diyeyim dedim. Buradan buraya bu Ahmet gelince ne yani laf olmasın hani. Yani sen ana dememişsin üç yüz elli. Neyse sana bozmam dedi. Az olmuş emme dedi Ahmet. Halbuki ki bayıldı gitti Ahmet üç yüz elliye. Biliyor hani biz bir piyasamızı. Ondan sonra işte Kutlu'da bir düğün çaldık. Hey gidi yavrum, hey gidi Ahmet'im hey. Ondan sonra dediler ki köçek bulamadılar. Köçek topluyormuş şurada parayı. Dediler ki usta sen yine az buçuk oyun biliyorsun. Gel sana efendim sensin bir ateşçek gezdirek dediler. Şu parayı topladılar. Oranın usulü öyleymiş. Biz ne bilek. Vardık oraya hoca. Beni götürdüler bu bayanların içine. Bir antere getiriyorlar. Giyiyorum o olmadı. Bir antere getiriyorlar. O, o giyiyorum olmadı.
Ne getiriyorlar?
Yani antere yani elbise daha doğrusu.
He.
Yani ben öyle diyeyim bundan sonra kadın elbisesi. Bir de ağrı dedi ki efendim sen olsa olsa bir tane yakışıklı bir kız var ama o zaman gözümüze takıldı. Demek ki Ali Osman şimdi dedi ki olsa olsa benimki oğlu deyince karıların hepsi güldü.
Ha.
Lafı başka manaya çektiler.
Ha.
Olsa olsa benimki oğlu deyince ya kız kız bir ormancının kızıymış daha doğrusu.
Karı karı.
Olsa olsa benimki oğlu deyince herkes takı aradına gülüştürer orada. Susmuş falan filan oldu laf emme.
Bu laf da kaynanasına yakın ha.
Ondan sonra gerçekten pistonu gezdirdiler. Bize idareten bir davul çalan çocuk var. Onunla bizi götürdüler kahve. Onlar kahvede yapıyorlar ama bir iki şey ettik, parayı topladık ondan sonra. Lan nere, bize de dedilerdi ki koçak parasına mı gidiyorsunuz? Yoksa kesişikle mi gidiyorsunuz dediler. Hani bana evde. Ben bileydim koçak parasına gidiyorum derdim. Bana bak. Aha böyle bir tane şey getiriyor ondan sonra bir e, şöyle bir şey. Onun içi doldu parayla. Bu kutu kutu değil diyebileyim bir şeyle. Ondan sonra getiren atı, getiren atı, getiren atı. Lan dedim ne bileydim ben koçak parasına gelirdim dedim. Aklımda hem oynuyorum hem de onu düşündüm o zaman. Hiç aklımdan çıkmaz. Rahmetli Ahmet'le geldik. dört yüz elli lira para bölüştük. Eşitiyor musun? Ahmet'le burada ayrıldık. Aynı buraya kadar geldik, buradan ara ayrıldık. Şimdi dedi eve varınca dedi, şimdi şu neşemle gitsem dedi Ahmet. Eve varırım şimdi ya karı hastayım der şimdi dedi. Yani dedi üzülürüm dedi ondan sonra. Ne yapacağım Ahmet abi işte başa gelen çekiliyor falan filan dedik. Böylece de ondan sonra ayrıldık yani oradan. Yani çok iyi muhterem bir arkadaşımızdı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmete, Allah kabrini ışık eylesin.